Anneden tek bir gece bile bir bebek, yeni doğmuş bir bebek, üç beş aylık bir bebek çok erken koptuysa, bir tek gece bile uzak kalırsa, annenin enerji alanından koptuysa, yani on beş yirmi saniye ya da bir dakika, iki dakika için annenin gelip dokunamayacağı kadar uzaklık varsa, bir kopuş varsa bu bir bebek için çok büyük bir kopuştur. Yeni doğmuş bir bebek için. Bu ilk bir yıla kadar bu böyledir. Hatta iki üç yaşlarında belki yani bir gece iki gece önemli değil, fakat anneyle özellikle bağın ilk aylarda, ilk yılda, hatta toplam yılın hepsinde uzak kalması çok ciddi bir kopuş sebebidir. Yani bağlanma problemini doğrudan yaratan şey budur. İlk sebep olarak söylüyorum. Anneden erken kopuş. Bu da küvez aklıma gelmesi. Doğar doğmaz küveze alınan çocuklar oluyor. Bunların hepsinde bağlanma problemi çok şiddetli bir şekilde vardır. Çok kolay bağlanamazlar, bağlandığı kişiye güvenemezler, duygularını sıcak bir şekilde hissedemezler. İlişki yaşasa bile, fiziksel değilse bile duygusal bir mesafe vardır arada. Bu kişilerin o anneden çok erken kopuşla ilgili bir çalışma yapması gerekecektir.